Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Tarihlerimiz on dört Mart Perşembe'yi gösteriyor. Yine yurt ve dünya gündeminden öne çıkan başlıklardan derlediğimiz haber turunu getireceğiz ekranlarınıza. Hemen ilk haberimizle başlayalım. Siyasi gündem oldukça yoğundu. otuz bir Mart yerel seçime sayılı günler kala Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı olarak Ağrı mitinginde halka seslendi.
Yıllık vatanımız Ağrı asırlarca irfanımıza, kültürümüze, medeniyetimize, değerlerimize dağı gibi yüce bir gönüllülükle sahip çıktı. Anadolu'yu tehditlere karşı bir kalkan gibi koruyan Serhat şehrimiz Ağrı cesaretiyle, yiğitliğiyle, fedakarlığıyla hep örnek oldu. Bu şehrin insanları çalışkanlıklarıyla, sabırlarıyla, duruşlarıyla farklarını gösteren birer metanet abidesidir. Gökte yıldız ellidir. Ellisi de bellidir. Ağrılı mı sorarsan gezişinden bellidir. Evet, gezişine kurban olduğum Ağrılı kardeşlerim iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerinde tercih yan yana yaparak muhabbetimize karşılık vermişti. Her ne kadar geçtiğimiz Mayıs ayındaki seçimlerde arzu ettiğimiz neticeleri alamamış olsak da Ağrı'nın otuz bir Mart'ta yine tercihini AK Parti'den yana yapacağına inanıyorum. Buna hazır mıyız? Buna hazır mıyız? Maşallah. Şu anda karşımdaki topluluğa bakıyorum. Sordum ne kadar? Yol boyu gayet iyiydi. Burada da kırk bin kişinin olduğunu emniyetten aldım. Maşallah. Şimdi bu kırk binle beraber otuz bir Mart'a yürüyor muyuz? Biliyorsunuz Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayındayız. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. İnşallah Ramazan bayramı gelmeden otuz bir Mart'ta Milli İrade Bayramı'nı yaşayacağız. Bunun için hep beraber çok çalışacağız. Biz Ağrı'ya güveniyoruz. Ağrı'nın da bize güvenmesini istiyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret davasına yönelik Muharrem İnce'ye açılmıştı bu karşı dava. Kendisi Balıkesir'de iki bin on sekiz yılında C H P'nin olan genel kurulunda kendisi de Memleket Partisi'nin genel başkanıydı ve Erdoğan'a yönelik yapmış olduğu söylemleriyle ilgili yine Erdoğan tarafından, avukatları tarafından hakaret davası açılmıştı. Bugün bu davayla ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Erdoğan bu şikayetinden vazgeçtiğini avukatları aracılığıyla e, duyurdu. E, mahkeme heyetine bu dilekçe sunuldu efendim. Duruşma iki Mayıs'a ertelendi. Ve sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Konya'da Türk Yıldızlarına ait eğitim uçağı düştü ve pilot hayatta nasıl kaldı? Gelin hep birlikte izleyelim.
Oha. Uçak düştü lan.
Konya'da Türk Yıldızlarına ait eğitim uçağı şantiye alanına düştü. Pilot kazadan önce paraşütle atlayarak kurtuldu. Konya Valisi Vahdettin Özkan, uçağın düştüğü alanda iş makinesi kullanan bir personelin şehit olduğunu açıkladı. Helikopterle bulunduğu yerden alınan yaralı pilotsa hastaneye kaldırıldı. Götüreceğim şimdi sizi sevgili izleyenler. Edirne'de bir evde yapılan aramada arkamda görmüş olduğunuz bu tarihi eserler ele geçirildi. Yaklaşık yüz beş tane birbirinden farklı bu tarihi eseri haksız kazanç elde etmek adına belki de piyasaya süreceklerdi. Bu iki kişi gözaltına alındı. Edirne'deki ilçe jandarma komutanlığına bağlı ekipler İpsala ilçesinde iki kişinin yaşadığı bu eve baskın düzenlediler. İhbarı değerlendirdi jandarma ekipleri. Arama yaptılar ve yaptıkları aramada tarihi eser niteliği taşıyan yetmiş sikke, yine on tane tarihi eser o döneme ait taş, yirmi beş metal obje ve bunun yanı sıra bir dedektör, dört adet ruhsatsız tabanca, av tüfeği, elli sekiz av fişeği ve çok sayıda mermi ve şarjör ele geçirildi.
Şimdi sizleri Eyüp Sultan'da yaşanan trafik kazasına götüreceğiz sevgili seyirciler. Eylem Tok diyeceğiz. Hepiniz hatırlayacaksınız. Nasıl duyduk bu ismi? on yedi yaşındaki oğlunun bilinçsizce kullandığı araba bir başka araca çarparak o kişinin ölümüne sebebiyet vermişti ve on yedi yaşındaki bu gencin annesi Eylem Tok da oğlunu yurt dışına kaçırdı. Şu anda Amerika'dalar ve orada bir gazeteci deklanşöre bastı. Eylem Tok ve oğlunu taksiye binerken yakaladı. Bakın yüzlerindeki ifadeyi de görüyorsunuz değil mi? Bu ailenin başına daha birkaç gün önce çok feci elim bir olay geldi. on yedi yaşındaki bu gencin sebebiyet olduğu kaza sonucu bir aile parçalandı. Henüz çok genç, e, karşı taraftaki e, sürücü çok genç yaşta hayatını kaybetti. Hemen o olay gününe götüreceğim sizi. İstanbul Eyüp Sultan'da orman yolunda bir Mart Cuma gecesi bir kaza yaşandı ve ehliyetsiz sürücü olan arkamda görmüş olduğunuz bu kapüşonlu on yedi yaşındaki genç annesi yazar Eylem Koç tarafından önce Mısır'a kaçırıldı. Çünkü kazaya ilişkin soruşturma başlatılacaktı. Oğlunu kaçırdı on yedi yaşındaki. Kazada Oğuz Murat hayatını kaybetti ve dört kişi de yaralandı bu kazada sevgili seyirciler. on yedi yaşındaki genç Eylem Tok annesi tarafından e, yurt dışına önce Mısır'a hemen akabinde de New York'a e, götürüldü ve orada bir gazetecinin dikkatini çekti, baktı, Eylem Tok'u tanıdı ve hemen o anı ölümsüzleştirdi ve basına servis edildi bu görüntüler. Evet, Eylem Tok ve oğlunun rahat tavırları ise e, dikkat çekiyor. Bu görüntüler sosyal medyadan da e, paylaşıldı. Kazada yaşamını yitiren Oğuz Murat'ı e, acılı ailesi ve babası da aslında kazadan hemen sonra taziye dileklerini bize iletmek istedikleri ve bir ziyaret gerçekleştirmek istediklerini söylediklerinde ben de samimiyetlerine ancak oğlunu teslim ederse inanabileceğini söyledim. E, ve bununla ilgili ben yine sözümü tekrarlıyorum. Anne ile çocuk gelir teslim olur. Ertesi gün gelsinler benim taziye ziyaretime e, buyursunlar ifadelerini kullandı. E, kazada hayatını kaybeden Oğuz Murat Acı'nın acılı babasının yapmış olduğu e, açıklamalarda e, bu yöndeydi. Aynı zamanda sevgili seyirciler, bu kişi çok bilindik bir ailenin de çocuğu. E, estetik alanında babasının yapmış olduğu e, çok güzel çalışmaları var. Estetik ve plastik cerrahi, kendilerine ait bir hastaneleri var. E, ve şu anda bu eşler ayrı mı bilmiyorum. Babası neden bununla ilgili bir açıklama yapmıyor? Bu da düşündürücü diğer bir boyutu diyelim ve devam edelim bir diğer haberimizle sevgili seyirciler. Eros dediğimde o tatlı sevimli kediyi hepiniz hatırlayacaksınız. Ne yazık ki yılbaşı gecesi bir hayvan düşmanı tarafından şiddete maruz kalmıştı. Kaçmaya çalıştığı anda tekmelerden aldığı darbeler sonucu masum kedi Eros hayatını kaybetmişti. O görüntüleri tekrar getirmeyeceğiz ekranlarınıza. Peki ne olmuştu? Kendisi e, tabii ki bununla ilgili pişman olduğunu söylediği için e, bir süre e, gözaltında tutulduktan sonra duruşmaya kadar tutuklu yargılanmış ve ilk e, duruşmasında da serbest bırakılmıştı. Başakşehir'de gerçekleşmişti yılbaşı gecesi. Eros isimli kediyi asansörde sıkıştırıp tekmeleyerek öldüren İbrahim Keloğlan kasten hayvan öldürme suçundan iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı ama kendisi sanık hakkında yurt dışına çıkış yasağı konularak serbest bırakıldı. Bununla ilgili de hayvanseverler tepkisini gösterdi. Gelin birlikte izleyelim. Ve siyasi gündemle devam ediyoruz haber akışımıza. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı, özellikle AK Parti'den aday olan Murat Kurum TÜMSİAD'ı ziyaret etti. Şimdi o görüntüleri getirelim ekranlarınıza. Bakalım öne çıkan başlıklar neydi?
Biz İstanbul'a hizmet yolunda aylardır sahalardayız. İşte esnaflarımıza ziyaretler gerçekleştiriyor. Bu ziyaretlerde de hem esnafımızın bizden beklentisini hem de İstanbul hemşehrilerimizin gelecek adına İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminden kendi arzuladıkları hizmetleri ve buna ilişkin yapılması gerekli öncelikli işleri bize ifade ediyorlar. Tabii burada her gittiğimiz yerde de şunu net bir şekilde görüyoruz. İstanbul'un en önemli gündemlerinden başında e, birincisi deprem, ikincisi ulaşım. Ve e, deprem gerçeği gerçekten e, Algıyla yönetilebilecek bir gerçek değil. Yani depreme baktığınızda bir irade ortaya koymanız gerekiyor ki bu iradeyi de e, koyup gerçek, e, gerçek anlamda İstanbul'un sanayisini, İstanbul'daki binaların dönüşümü adına e, o mücadeleyi ortaya koymak çok çok önemli. Hep söylüyoruz, İstanbul'da bir buçuk milyon riskli binanın bulunduğu, bunların altı yüz binin e, acilen dönüştürülmesi gerektiği, yine e, bir buçuk milyon ticari ve sinayi ünitenin e, riskli kısımlarının, merdiven altı dediğimiz üretimlerin bir an önce e, yenilenmesi ve deprem dönüşümüyle birlikte e, güvenli, huzurlu iş yerlerine, güvenli, huzurlu konutlara kavuşmamız gerektiğini de e, konuşuyoruz. Ve buna ilişkin de hem sanayide hem e, üretimde hem de konut anlamında e, bizi dönüşümün her alanında
İle devam edeceğiz şimdi. Halk otobüsüyle minibüs çarpıştı sevgili izleyenler ve kazada on dört kişi yaralandı.
Var mı yaralı? Tamam gel. Gelsin gelsin, onlar da gelsinler.
Mahmut, sizin kodunuz ne? yüz yetmiş dışındaki diğer ekipler çıksın.
Evet sevgili seyirciler, Ramazan'ın bu günlerinde ürünler raflarda yerini aldı. Peki hiç merak ettiniz mi? Ürünün etiket fiyatı kasaya geldiğinizde farklı çıkabiliyor mu? Evet, Erzurum'daki Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri bakın bu farklı fiyat uygulamasına ne gibi cezalar kestiler? Gelin hep birlikte izleyelim.
Hepsi değişmiş, bir tanesini gözden kaçırmışlar yani.
Diğerini de al.
Ya dört tane etiket yapıştır Mehmet abi.
Ama diğer hepsi yani.
Dört tane etiket yapıştırın bırakın siz de yani.
Tutanağı ona gerek var.
Şimdi hepsine tek tek etiket yapıştırırsan yani
Yani tutanaklık burada bir durum yok yani siz de biliyorsunuz da.
Beyefendi, vatandaş ben geldim oradan aldım.
Ne o en
on beş yetmiş beşten aldım.
Tamam. Ya ama o yirmi tane etiket var, on birisi vatandaş. Sen en alttakini niye biliyorsun?
Hayır, ben oradaki raftan aldım.
O zaman sen bunu kasten yapıyorsun.
on beş yetmiş beş. Ya niye kasten yapayım?
Sen başka marketlerde bunu yapıyor musun?
Ben her yerde yapıyorum.
Aynısı bak, dokuz, sekizinci market burası. Bak verin düzgün bir işini götür.
Burası sekizinci market.
burada on bin tane ürün satıyoruz. Bir tane ürünün etiketinde yanlışlık olabilir. Biz onu da müşterimize yansıtmıyoruz yani. Esnaflık bu şekilde olmaz yani.
Şimdi Konya'ya götürüyorum sizi sevgili seyirciler. İlginç bir D N A davasına şahitlik edeceğiz. İddiaya göre çift boşanıyor ve komşuları diyor ki sen boşandın ama senin bu üç çocuğun senden olmayabilir diyor. E, beyni bulanan adam da ne yapsın? Tabii ki biyolojik babası olup olmadıklarını merak ediyor ve dava açıyor. Peki dava nasıl mı sonuçlanıyor? Evet, komşuları haklı çıkıyor. Üç çocuğundan ikisinin biyolojik babası olmadığını öğreniyor.
Ya yıllardır zaten eşimle bir sürtüşmemiz vardı. Anlaşmalı boşanmaya karar verdik. Anlaşmalı boşandıktan üç gün sonrası gece bir telefon geldi bana benim komşumdan. Dedi ki senin kuzenin yıllardır senin evine girip çıkıyordu. Çocuklarına bir D N A testi yaptırmamı önerdi. Ve buna istinaden avukatım aracılığıyla bir D N A testi davası açtık adli tıpta. Üç tane çocuğum vardı. on beş yaşındaki oğlum, en büyük oğlum benden çıktı D N A testi sonucunda. on iki yaşında ve dokuz yaşındaki kız çocuklarının biyolojik babası ben olmadığım netleşti adli tıp raporuyla. Eşim, biz D N A testi çıktıktan sonra avukatların aracıyla eşime haber verildi ve ben o gün akşamleyin yeğenimin ofisine çağırdım. Abisiyle birlikte geldiler. Ee, çocukların babası kim olduğunu diye sorduğumda senin kuzenin diyerekten bana bir şekilde cevap verdi. Bana e, tecavüz etti diyerekten söyledi ama e, on iki yıllık bir dost hayatı yaşamışlar. Yani bu çocukların tecavüzle veya şunla bununla e, olacağı bir şey değil yani kesinlikle. Çünkü on iki yıllık bir dostane bir hayat yaşamışlar. Benim evimde, benim soframda, benim yatağımda yıllarca dostane bir hayat yaşamışlar. Ben otelden gelip inşaatlarda çalışırken bunlar evde dostane hayatlarını sürdürmüşler yıllarca. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Çünkü ben çoluğumu çocuğumu hiç kimseye rencide etmemek için gece gündüz çalıştım. Ama böyle bir e, hüzünlü bir sonuçla karşılaştığım için çok üzgünüm. Adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Ve Çanakkale'de destan yazan elli yedinci Alay adına bugün Tekirdağ'dan Çanakkale'ye vefa yürüyüşü düzenlendi.
Çanakkale yürüyüşümüzün ilk etabı Tekire önüne kadar protokolle birlikte yürüyoruz. elli yedi arkadaşımız sürekli alanda olacak, yürüyüş alanında. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Muharebelerinde gerçekten destan yazan bir alayın Çanakkale'den başlayan yolculuğunun aslında sembolize edilmiş halidir bu görmüş olduğunuz elli yedinci alayın tüm ilçelerde örgütlendiğini ve Türkiye'de şu anda on dört ilden arkadaşlarımız, misafirlerimiz var. Kayseri var, Ankara var, İstanbul var, Çanakkale var, İzmir var, Edirne var, Kırklareli var, İstanbul var ve Tekirdağ var. Yani, e, bir kar topu olarak yola çıktık. Koca bir çığa dönüştük.
Seyirciler, Bursa'da bugün bir operasyon düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tarafından yapılan duyuruda aralarında Bursa'nın da olduğu Yalova, İzmir, Sivas, Samsun merkezli yirmi ilde düzenlenen Sibergöz yirmi beş operasyonunda e, çocuk müstehcenliği ve taciz suçlamalarına yönelik e, birçok kişi gözaltına alındı. E, Bununla ilgili de sosyal medya hesabından e, yapılan duyuruda elli kişi gözaltına alındı. Aralarında Bursa'nın da bulunduğu Yalova, İzmir, Sivas ve Samsun merkezli yirmi ilde düzenlenen yapılan eş zamanlı baskınlarda çevrim içi çocuk müstehcenliği, dolandırıcılık ve taciz suçlarına yönelik bu suçlamalarla ilgili elli kişi gözaltına alındı ve işlemleri sürüyor. Son haberimizde yine Bursa'da iş insanlarıyla buluşan Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeofizik Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Şerif Barış, özellikle İznik ve Gemlik fayı kırılırsa yedi nokta yedilik bir depremin kaçınılmaz olduğunu söyledi.
Bundan kaçınmak mümkün mü? Mümkün değil. Neden? Çünkü coğrafya olarak Türkiye Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde. Bu depremler bu kuşağın olmazsa olmazı, üzerindeki rakamlar kadar büyüklükte deprem üretirler. Yani Mekece fayı Marmara bölgesinde özellikle fayların mevcut olduğunu ama uzun dönemdir buralarda büyük depremlerin olmadığı yerler bizim için sismik boşluktur. Türkiye'de sismik boşluklar genellikle yediden büyük deprem üretecek beklenen yerlerdir. Ve maalesef içerisinde yaşadığınız Marmara ve Bursa bunlardan bir tanesidir. Daha detaya girince göreceksiniz ki Bursa'nın içerisinde birçok fay var. Yani birden fazla tehlike var. Şimdi Marmara bölgesi ve Bursa deyince ticaret, kültür, sanat, tarih, nüfus her şey var. Ve burada olacak bir afet sadece İstanbul'u, sadece Adapazarı, sadece Kocaeli'yi değil, tüm Marmara'yı etkileyecek. Şimdi doğa kaynaklı afet olarak adlandırılan depremin şöyle bir doğası var. Bu afetler tekrar eder. Kırılmamış maalesef birçok fay var. İşte bu faylar sizin için potansiyel tehlike. Yani Mekece fayı yedi virgül iki İznik'le beraber, İznik fayı yedi virgül iki, işte Gemlik fayı altı virgül dokuz, bu ikisi birden kırılırsa yedi virgül yedi.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi insanın olduğu her yerde haber vardır ve kötü olan her şey haberdir. Aman haber olmayın diyelim. Güzel bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.